فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Hocam diğer bir soru da bir bayandan gelmiş. Soru şu şekilde. Hocam ben eşime diyorum ki Allah için git Suriye'ye, mazlumlara yardım et, ribat bekle. Ben senden para, rızık beklemiyorum. Yeter ki ümmetin maslahatı için koştur diyorum ama o gitmiyor ve size bakmakla mükellefim diyor. Ben onu zorlayabilir miyim diyor.
Teşvik babından zorlayabilirsin. Ferziyet babından zorlayamazsın. Bu gönül işidir. Anlatabildim mi? Bir de Suriye'ye gitmek için senin üzerine ferz değil şu anda bedeninle gitmek. Belki bedeninle senin kocan git sonra zarar verir mücahitlere. Yük olur mücahitlere. Mesela bir grup mücahit biz gördük bunlardan. Bir grup mücahidin yanında kalıyor. Bütün sırları biliyor. Ondan sonra yolda esir alıyorlar ona. İki tane tokat atıyorlar ona. Her şeyi bilbil gibi ötüyor. Zararlı oldu. Ama sen neyle mükellefsin? Duanla. Sen ey kadın ve kocan gece gündüz yok biz sıcak yatakta yatıyoruz, evimiz sıcak. Gece gündüz o mücahidlerden yatıp mücahidlerden kalkacağız. Onlara dua edeceğiz. Ekmecimizi ikiye böleceğiz. En büyük cihattır sizin için. İlla şart değil oraya gitmekten olsun. Anlatabildim? Çünkü bu kapıyı açsak milyonlarca insan gitse oraya, binlerce insan gitse oraya ne olur? İş iş çığırından çıkar. Ama oraya gitmek kimin üzerine vaciptir? Uzmanların üzerine vaciptir. Adam uzmandır, savaşçıdır, askerdir. Oraya geçse Müslümanın birine bin katar. Alanı değişik değiştir. Piyadesi var, silahçısı var, füzecisi var, yem planı var. Bu türlü adamların gitmesi şarttır. Bu türlü adamlar da ümmette azdır. Senin ne işin var burada? Sana ümmet ihtiyacı var. Ama avama, avamın ümmet bedenine ihtiyacı yoktur. Neye ihtiyacı var? Duasına, malına, niyetine. Evet. Allah bizi mücahitlerin yanında olanlardan eylesin.